var Bir taraf çiçekli bir tarafsa çöl Bir tarafta gök öbür tarafsa kör Sınıfta biz de sınıfta kalmışlardan çok uzaktayız Sıkıntı çekmişlere yakın bir yerde Çölde kazanılan zaferler hepsi kanla yazılır Rahmak olmasaydı insan tüm zaferler dostça kazanılır Her gün doğumundan gün batımına Her geceden gündüze işlenen bir suç var Her bir yerde bahçemiz var cümle derde o defa diye Dua ederdi günde bir defa Kayda yok bu çok fena çare yok bu bir bela Sanki yoktu başta hepsi kalsın alemizde sakofa

Öğrencilerde kurtulur tebanilerden Aklın yansı işte çölde çeşmeler var her yerde Bul olmaya çalış bir kul cool. İstediğimiz yekte sul Olmasın altında çul Olmasın param ve pul Yine de gül bir kez be bir kere gül Ve senede bir de olsa gül bu çölde yeşerir elbet sabah biter be bizde sınırın ortasında Kaybolup gider de sözlerimizi ve Rapimizi miras bırakırız yeter Hey rapim senin sızanlık Damarlarımda Aa. gezine dur şakaklarımda kan birikmiş Ben bir cümle dedim ki değilim Şiirlerimde gömülecek adım satırlarımda geçmişim tokat izleri Anlat. Ve ellerimde kara kalem kara gözüm seyirde Yollarımda yolunu gözledim yolcu yolcum malubum, yaradan yarıdan Allah'ım Gençliğime mahcubum Oyuncak bir tabanca elime hakim oldu çok alıştı Ben bugün de yaşıyorum yarında meçhulüm Bin yasak ve bin cezayet mi yaşıyorum bir bal olsam diğer yüzünde bir kalbim